Herkese selam. Derin Galatasaray'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Sayın Musa Yıldız, çok şıksınız bugün.
Teşekkürler. Direkt işten geldim ve karşına geçtim senin.
Derin toplantılar mı vardı?
Evet. Yani.
Derin analizler yaptınız mı? Galatasaray'la ilgili bir hareketlilik oldu mu bugün gün içerisinde? Derin Galatasaraylılar bir çalışma içerisine girdiler mi?
Ya hare- hareketlilikten ziyade e, kendimiz şu bugün dünkü maçın hala etkisinden kurtaramadım kendimi.
Derin Galatasaray şokta mı şu an?
Şokta. Evet.
Peki. Ee, arkadaşlar şimdi Alanyaspor maçını konuşacağız. Musa Yıldız Alanyaspor maçı ile ilgili yapmış olduğu analizlerin hiçbiri tutmadı. Hiçbiri gerçekleşmedi. Biraz bunları sormak istiyorum.
Nasıl gerçekleşmedi?
Gerçekleşmedi tabii. Benim bildiğim Fatih Terim Feghouli ile Belhanda'yı oynatır dedin. Sahada mıydı Feghouli ve Belhanda?
Yani taraftarın istediğini yapıyor, yaranamıyor. İstediğini yapmıyor, yaranamıyor.
Konu o değil. Sen konuyu niye çarpıtıyorsun? Diyorum ki sana.
Yani
Senin bildiğin Fatih Terim Feghouli ve Belhanda'yı oynatır demiştin.
çok büyük ters köşe olduk. Hepimiz olmadık mı?
Tamam bak ben buradayım. Telefonun içindeyim. Telefonun içine bak.
Hepimiz olmadık mı? Te, hepimiz ters köşe olduk. Beklemiyordum ben.
Yo ben ihtiyatlı konuştum.
Sen Emre Akbaba'yı ilk on bir bekliyor muydun?
Oyn beklemiyordum.
E,
Ama benim bildiğim Fatih Terim Belhanda'yı Feghouli'yi oynatır diye de böyle sanki bir şeylerden anlıyormuş gibi de yapmıyordum yani. Veya bildiği bir şey varmış gibi yapmıyordum.
ay aldığım duyumlar demek ki yanlışmış kardeşim. Dediğim şimdi.
Derin Galatasaray diye seninle program yapıyoruz. Bu bağlamda senin bak biraz gizemli olman lazım. Biraz e, çekici yorumlar yapman lazım. Ucu açık yorumlar yapman lazım. Ve cool tavırlar içerisinde olman gerekiyor. Yani böyle olursa bu program tutar. Son program az izlendi ama benim hatam var. Gece ikide yükledim programı.
Evet.
Kabul ediyorum. Ama bunun çok izlenmesi için karizmatik, gizemli, cool tavırlar ve başarılı analizler olması gerekiyor. Fela, Belhanda ve Feghouli oynamadı. Bununla ilgili bir açıklama bekliyoruz senden.
Yani Fatih Terim taraftarın isteğini yaptı. Bence iyi de yaptı. Ama şimdi olay şunu gösterdi ki Feghouli, Belhandalı da olmuyor, Belhanda'sız da olmuyor bu takım yani.
Ya Belhanda'nın yerine Emre Akbaba'yı oynatırsan tabii oyna olmaz. Belhanda'nın yerine at Arda Turan'ı, at Babel'i. Bir Babel'i dene ya orada.
Evet.
Veya Santrafor'da dene bak. Babel Santrafor oynadı.
Doğrusun. Doğrusun. Orada ben senin dediğine katılmaya başladım.
Yani Belhanda'sız olur ama Belhanda'nın yerine oynatacağın oyuncuyu iyi seçmen lazım. Musa Yıldız, senin bunları daha iyi biliyor olman lazım. Sen benden daha iyi biliyorsun Galatasaray'ı.
Evet. Yani haşa canım, öyle bir iddiam yok. Ben, ben, ben öyle
Olur mu ya? Nasıl? Ya kamerayı görünce iddia yok.
yok canım.
Yıllardır maçlarda sen bu futboldan anlıyorsan ben de hiçbir şey bilmiyorum diye ahkam kesiyordum. Program başladık. Şimdi tersini söylüyorsun.
Kardeşim o futbol oynamaktan ben bahsediyordum. Seni forvete koyuyorduk. Bir gol atıyordum. Ben forvette üç tane gol atıyordum ya.
Hayır hayır, Galatasaray'la ilgili yorumlarda da böyle diyordun hep.
Yani var bir bildiğimiz canım. Yani ben de En azından transfer taraftarı değilim yani. Onu söyleyebilirim.
Ya zaten taraftar değilsin sen. Sen derin Galatasaray'sın.
Evet, derin Galatasaray.
Yani senden beklentimiz çok farklı ya. Bu bir taraftar programı değil ya.
Hı.
Bu, bu Galatasaray'ın konuşulmayan konuları, gizli dehlizler olur ya böyle. Gizli, onların konuşulduğu bir program.
Oo.
O yüzden senden farklı bakış açıları bekliyoruz. Bir de tebrik etmek istiyorum seni. Skoru bildin, iki bir demiştin.
Tersten oldu ama. Ama Babel'in golü sayılsaydı biz gol yemezdik ve o maç iki bir biterdi.
<laughs> Gülüm, gülmeyeceğim, gülmeyeceğim diyorum ama bir gülme geliyor. Doğru söylüyorsun. Babel'in golü, e, Babel'in golü değil. Babel'in eline çarp.
Şey Babel'in pardon Belan Babel'in eline çarpan pozisyon gol olmuş olsaydı o maç iki bir biterdi ki, ama çok arkaya yaslandık Eyüp ya. Çok arkaya. Ben bu kadar beklemiyordum. Maçı izlerken
Ya o orta sahayla yaslanırsın ya.
ya
Koşmayan orta sahayla arkaya yaslanırsın tabii ki.
abi maçı
Koşan adam yok takımda.
takımın kötülüğüne mi yanayım? kırk beşinci dakikada on kişi kaldık, ona mı yanalım? Ondan sonraki kırk beş dakika geçmedi zaten yani.
Etebo'yu beğendiniz mi Musa Yıldız? Sayın Musa Yıldız.
Ya şimdi Etebo iki, ilk iki maçtaki gibi oynamadı. Onun da sebeplerinden biri, şey yaparsam <laughs> yayını terk ederim.
Drone, drone, drone çekimi yap.
Gerçekten çekim istemiyorum ben. Gayet normal böyle.
Bir dakika ya, kafanın yarısı gitti, geri koydum. Aynı şekilde koydum ama kafanın yarısı gitti. E, devam et.
Yani Etebo şimdi uzun zamandır top oynamamasından kaynaklı iki maç üst üste ve üçüncü maçı kaldıramadı. Etebo'nun ivedi bir şekilde fizik kondisyon eksikliği var.
Kondisyon eksiği mi var?
İvedi bir şey.
Mental eksiği de var Musa. Yani gene bak ya, müdahale etmeyeyim diyorum, tamam mı? Sen benden daha iyi biliyorsun ama futbolu biten, bilen bir oyuncu, profesyonel bir futbolcu öyle faul mü yapar Allah aşkına?
İkinci sarı kartı yemez.
Yani.
İlk sarı kartım var, ikinciyi yemez. Doğru diyorsun. Yani Eyüp bir tek Etebo kötü değildi. Taylan da kötüydü.
Taylan da evet patladı.
İstatistikleri düştü. Evet, Emre şey Emre Kılınç
Şu rozetine yakınlaşabilir miyim? Sen konuş ama.
Emre Kılınç mesela ilk iki maçtaki gibi oynamıyor. Yani
Drone değil bu, cimcik bu. Hop.
ilk iki maçtaki gibi oynamıyor. Yani Emre Kılınç. Bu Arda her türlü oynardı yani.
E, bir dakika.
İkinci yarı en azından.
Emre Kılınç'la ilgili olarak bana bugüne kadar Sivas'ta oynadığı pozisyonda oynadığı bir maç söyler misin? Cümle zor oldu değil mi?
Yok.
Bak bir daha cümleyi kuruyorum.
Hayır. Emre Ku-
Emre Kılınç bugüne kadar oynadığı maçlarda Sivas'ta oynadığı pozisyonda oynadı mı?
oynamadı.
Belki bir maçın ikinci yarısını oynamıştır. Abi bu adam sol açık. Arda ile oynattı, sol iç oynattı. Sol iç yapamıyor. Yani etkinliği azalıyor. Dün sağa attı. Sağda ters ayakta kaldı.
Evet.
Ya oynatsana ya sol açık bu adamı. Oynat bak. Musa gene senden çok özür diliyorum ama. Rol çalmış olacağım ama. Bu takımın santraforu da Babel olur. Falcao, Falcao ve Diagne olmaz yani.
Bu gidişle öyle gözüküyor. Evet, bu gidişle
Bilmiyorum Derin Galatasaray ne düşünür? Fatih Hoca ne düşünür? Sana bir duyum geldi mi? Teknik ekip şu an ne tartışıyor? Onunla ilgili bir bilgi geldi mi?
haftaya daha büyük sürprizler bekliyoruz Fatih Hoca'dan. Bu o yetmedi, bizi kesmedi. Yani ilk üç dört maç tercih etmediği Oğulcan'la Kerem'i belki de ilk on birde başlatabilir haftaya. Bence Eyüp dikkatimi dağıtıyorsun <laughs> yani.
<laughs> Ama bir dakika, bu program böyle tutacak Musa. Yani ben şimdi sabit program yapıyorum, tamam mı? Ben de kamera, ben oturup
Ama bana dedin kamerayı takip et dedim. Ben de gözler kamerayı arıyor.
tamam, doğru olanı yapıyorsun. Kamerayı takip edeceksin tabii.
Evet. E bir taraftan onu yaparken de bu sefer de konuşma.
Sen de zaten ama star ışığı var sende. Yıldız ışığı var. Zaten soyadın da Yıldız.
Evet.
Ayrıca derin Galatasaraylısın. Seni gerçekten öyle bir toplantıya da götüreceğim bu arada. Böyle masada inan a, ciddi söylüyorum bak.
Derin mavilerin oldu.
Geleceksin.
Yakışır.
Geleceksin. Sen senin zaten derin bir ekibin var.
Arkadaşlar e, biraz şey olacak ama kendi gene şeyimize sıkacağız ama benim en derin tanıdığım Galatasaraylı Eyüp Yıldız'dır. O kadar söylüyorum nokta.
Ya sen bu program tutmaz kardeşim. Birazcık ya gizemli olmaya çalış diyordukça sen gizemi kaldırıyorsun ortadan.
Tutar. Bak Eyüp Yıldız, halk samimiyet seviyor, tamam mı? Biz samimiyiz.
Ya Allah aşkına.
Samimi olduğumuz için açık açık dobra dobra ben Twitter yorumcusuyum <laughs> kardeşim. Twitter'da görüyorum, yazıyorum.
<laughs> Fikirleri Twitter'da mı çalıyor?
Evet.
<laughs> Allah, intihal yapıyorum de bari. Çalma değil, esinlenme de.
Yani tabii ki canım, yani direkt
Ya özgün yorumların da var ama senin. Çok saçma <laughs> sapan yorumların da olabiliyor. Ama özgün yorumların da var yani. Senden özgün yorum bekliyoruz. Peki e, Erzurum'la oynayacağız hafta sonu. Erzurum çok iyi durumda değil. Yani bence olmamış takımlardan biri. Senden yine başarısız tahminler bekliyorum Musa.
ya
E, kadroda değişiklik olur mu? Kimler oynar, kimler oynamaz? Bir. İkincisi de kazanır mıyız? Kazanırsak skor tahmini.
ya ben e, kazanırız diyeceğim ama bu da büyü bozmak istemiyorum. Şey yapmak istemiyorum. İkidir iki, ikidir kazanırız.
Ne büyüsü var ya? Kara büyü var ha, kazanamıyoruz ya.
İkidir, ikidir kazanırız dedim ve ter, terse dönmeye başladı.
Kaybederiz de.
Bir dene.
Öyle mi diyelim? Tamam, kaybederiz. Ama arkadaşlar bana kızmayın.
Tamam, kaybederiz de.
Tabii ki kazanmak istiyoruz.
iki bir kaybederiz de bu sefer iki bir kazanalım.
Yok, daha farklı olur bu maç.
Kaç?
Ya
Nasıl kaybederiz?
üç bir falan <laughs> kaybederiz gibi geliyor.
Peki.
Ya
Peki golleri kim atamaz? <laughs>
<laughs> golleri e, Falcao'nun
Bak Babel santrafor olursa bir tane Babel atamaz.
atamaz.
Ondan sonra ben Emre Kılınç sol açık oynarsa bir tane de Emre Kılınç atamaz diyorum.
Arda oynarsa bir tane de Arda atamaz diyorum.
Oldu. üç gol işte sana.
Evet.
üç gol atamayacak futbolcular bunlar.
Evet.
Peki e, Erzurum'un golünü kim e, gollerini kim atamaz?
Ya Erzurum çok çalıştığım bir yerden değil.
Oltan Karakullukçu var. Duydun mu?
Evet, duydum.
Uğur Karakullukçu hep mizahını yapıyor. İyi yerli futbolcu mu? Sakat galiba, oynamayacak. Oynarsa dikkat etmek lazım. Ya hızlı takım, bakma Erzurum'a. Yani çabuk geliyorlar ama disiplinsizler ve şeyler, orta sahaları çok koşmuyor. Yani Alanya kadar koşan bir takım değil Musa.
Evet. <clears throat> Ya şimdi ben Fatih Terim'in başa döneceğini düşünüyorum. Tekrardan ilk oynadığımız Gaziantep Belediye maçındaki kadroyu tekrardan döneceğini düşünüyorum.
Bir, bir... Ya Musa, Allah aşkına.
Ama böyle olacak.
Ya bu, bu bak bu program son programa. Bu, bu nasıl analiz ya? Ya bak dört bir dört bir sistemine ve aynı kadroya mı dönecek diyorsun?
Evet.
Fatih Hoca. Feghouli, Belhanda, Arda Turan, Emre Kılınç'la başlayacak.
En azından bu maçta tekrardan onu deneyecek. Çünkü rakibi de senin dediğin gibi biraz daha kolay diğerlerine nazaran. Alanya maçı bir kere şey geçmedi. Bak kötü mü oynadık? Evet, kötü oynadık.
Bak sana ben bir şey söyleyeyim mi? Fatih Hoca ilk baştaki kadroya dönmez. O kadro Fenerbahçe maçıyla beraber aslında bu ligde olmayacağını gösterdi. Bak ben sana söyleyeyim. Benim kafamdaki kadroyu söyleyeyim mi ben sana? Etebo'nun yerine Ömer Bayram oynar. Oraya Ömer Bayram'ı koyar. Sağ açığa artık gençlerden birini koyar. Ya Oğulcan Çağlayan olur ya Kerem Aktürkoğlu olur ama biri olur yani.
Yani Feghouli'yi gene koymaz diyorsun.
Koymaz. Sol tarafa ee, bence Emre Kılınç'ı çeker artık. Emre Kılınç sol tarafta oynar. on numara pozisyonunda da Belhanda'yı oynatır. Yani eğer Belhanda'nın alternatifi Emre Akbaba ise ben Belhanda'yı tercih ederim. Arda'yı denese olabilir. Babel'i denese olabilir ama hoca Emre Akbaba'yı düşünüyor. O yüzden bence Belhanda'yı oynatır. Bak Belhanda'yı on numarada oynatır. Sola Emre Kılınç'ı koyar. Santrafor'a da Babel'le başlar. Başlasa iyi olur dedi.
Yani Babel'le ben de başlayacağını düşünüyorum ama diğer o iki şeyine katılmıyorum. Ama onu yapması lazım dediğin gibi. E, ama ne yapacak? Feghouli'yi koyacak sağ açığa. Yanına Belhanda'yı koyacak. Emre Kılınç ve Arda Turan oynayacak. Bence başa tekrardan dönecek.
Gerçekten bak yani bunu söylediğin zaman bunun gerçekleşme ihtimali bile beni inanılmaz rahatsız ediyor yani.
Peki gerçekleşirse bunun özür vaadi çekimini istiyorum ben.
Asla asla gerçekleşmez ya. Feghouli Belhanda oynayacak dedin, ne oldu? Oynamadı. Sen Derin Galatasaray daha doğrusu senin konuştuğun, görüştüğün isimler bu süreci iyi e, süzemiyorlar.
Yok.
Süzemiyorsunuz. Asla bu kadroyla çıkmayacak. Daha genç, daha dinamik takımla çıkacak. Bu kadroya geri dönüş yaparsa ben sana söyleyeyim sıkıntı olur yani. Erzurum maçını da kazanamaz bu takım kolay kolay.
Yani.
İstersen iddiaya girelim.
Evet, bir bahis yapalım.
Kim yaklaşacak kadroya, tamam mı? Kaç hata yapacaksın?
Yani şunlara varız. Sen diyorsun ki en azından bir tane genç oyuncu atacak diyorsun.
Bak ben bir kadro yapacağım, sen bir kadro yapacaksın. En az yanılan iddiayı kazanacak.
Tamam.
Benim kadrom, ikimizin de savunması aynı zaten, tamam mı?
Aynı.
Yani Omar, Marka, Luyindama, Saracchi.
Saracchi. Evet.
Kalede Fatih olur.
Evet.
Gene değiştirmez. Ben ortaya göbeğe Taylan'la Ömer'i koyuyorum. Sağ açığa Oğulcan Çağlayan'ı koyuyorum. Sol açıya Emre Kılınç'ı koyuyorum. on numaraya Belhanda'yı koyuyorum. Santrafor'a da e, Babel'i koyuyorum. Fatih Terim'in on biri bu şekilde olacak. Sen de.
Ben de ilk savunma tamam.
Savunma tamam.
Taylan'ı koyuyorum.
altı numara.
Evet.
Yanına.
Yanına e, Emre Kılınç'ı koyuyorum sol içi olarak.
Tamam.
Arda'yı koyuyorum sol açık.
Tamam.
E, Belhanda
Sağ iç. Sağ açık.
ve Feghouli.
Feghouli. Santrafor.
Babel.
Babel mi Falcao mu?
Babel.
Madem böyle Gaziantep kadrosunu kur, kurduğun bari Falcao'yu da santrafor yap.
Yok. Babel'i koyacak.
Babel'i koyacak. Bakalım kim
Babel'le Diagne arasında gidiyorum orada.
orta saha bir tanesini seç ben anlamadım.
Diagne o zaman.
Diagne.
Diagne.
Babel, Babel.
Hayır. Babel bak. Babel'i çok beğendi. Tamam mı? Hani son şeylerde çok orayı karıştırdı, tamam mı? Baştan belki Babel'le başlasaydı orada.
<laughs> Yorumlarınızı çok beğeniyorum ama çok başarısız aynı zamanda. Hiç gerçek çıkmıyor bu sefer. Babel, Babel, Babel. Yok yok. Diagne dedi ya son anda. Anneciğim kapıyı kapatır mısın lütfen? Yayındayım.
<laughs> Yayın bomba yayın ama.
<laughs> Derin Galatasaray. Bu program ben iki üç bir kez daha yaparız, iptal ederiz bence. Böyle tutma, tutmadı bence bu program.
İddiamızı söyledik. Bir, ortaya da bir iddia koyalım yemeğine.
Tamam. Yemekten de fotoğraf atarız.
Evet.
Peki. Ee, Sayın Musa Yıldız çok teşekkür ediyorum. Rozetiniz ne? Rozetinizi bir daha göstereyim mi?
Evet. Remax Ekol.
Nerede ya? Sana belki hayranların seninle tanışmak ister. Belki belki
Dördüncü Levent. Bekleriz yani, portföyleri varsa bu bölgede satış, kiralama işlemi de yapacaklarsa arkadaşlar elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Musa Yıldız güvencesiyle arkadaşlar.
Musa Yıldız.
Dördüncü Levent Remax. Musa Yıldız diyorsunuz. Hemen evinizi alıyor, satıyor veya kiralıyor. Öyle mi?
Aynen öyle.
Görüyorsunuz yani ne kadar başarılı, ne kadar efendi, ne kadar düzgün bir insan. Bir kere abisi benim yani.
Teşekkür ederim.
Anlatabiliyor muyum?
Teşekkür ederim.
Evleri gönderin yani. Dükkanları da değil mi? Dükkanlar.
Dükkan da olur.
Ev, dükkan, villa, bina. Her türlü.
Bir villa olursa daha iyi olur. Daha tuzlu olur. <laughs>
Peki. Arkadaşlar ee, inşallah Erzurum maçı güzel geçer. Senin skor tahminin üç bir.
üç bir.
Erzurum Galatasaray kazanamaz diyorsun. Ama göz kırp, göz kırp. An, anlasın.
<laughs> Evet, Galatasaray kazanamaz.
Göz kırp. Tamam yani büyü bozul, bozulsun yani. Bozulması derken yeniliyoruz zaten. Büyü bozulsun. <laughs> üç bir Galatasaray kazanamaz dedi. Kadroyu saydı. Ben kadroyu saydım. Bakalım hangimizinki olacak. Yayını izlediğiniz için teşekkürler. Bir like bırakmayı unutmayın. Yoksa program e, reyting alamadığı için kaldırılacak.
Evet arkadaşlar, like önemli. Çünkü like almazsak bu Eyüp Yıldız benim kariyerimi bitirebilir.
Erken, <laughs> erken final olacak. Bu yaz dizileri var ya. Yazın tutarsa kışın devam ediyor.
<laughs> Evet, dört beş bölüm sonra belki de bitebilir yani.
<laughs> Sen de yaz dizisi gibisin. Ya iyi ki çok iyi izlendi bak. bin altı yüz bin yedi yüz. İkincisinde ben hata yaptım. Kabul ediyorum.
Ama bunda iddialıyım ben.
Bunu işte zamanında yükleyeceğim. Merak etme. Bu tutacak inşallah.
Tamam.
Ağzına sağlık Sayın Musa Yıldız.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.